O işte teğet geçti. Ardından da ikinci tanımla sürtünerek geçti denen kriz. Bakın aileleri nasıl paramparça etti. Şurada oturan adam işsiz kaldığı için, iş bulamadığı için karısından dayak yedi, geldi bize sığındı. Nerede kalıyorsun sen?
Ya, ORMANA GİDİYORUM.
ORMANA mı? Ormanda ne yapıyorsun tek başına?
Ya, ORMANA GİDİYORUM. Şöyle biraz sakinleşiyorum. Ondan sonra geri geliyorum.
Gel kızım. Gel, geç şöyle.
Osman, ben ne zaman seni dövdüm?
Geç.
Kaç tane telefon e, kafamda kırmış. Kaç tane kumanda telefon kumanda kafamda kırmış. Bir söylesin.
Yalan söylüyor. Kesinlikle o sinirli.
Tencere sırtıma fırlatıyor.
O sinirlen diyor ben çalışmıyorum diyor. Başını alıyor gidiyor.
Sen kocanın kafasına tava fırlattın mı?
Tencere fırlatmış.
Ben sinirlendiysem de senin yüzünden sinirlendim. Sen hep beni sinir hastası ettin Osman.
Adamcağız evi terk etmiş. Bak diyor ki ORMANA GİDİYORUM diyor. Ormanda rahatlıyorum, dönüyorum diyor.
Gidiyor. Niye ORMANA gidiyor? Deli. Çünkü aklısında var. Bir akıllı insan ORMANA gider mi? Ne işin var senin o gece ormanlarda?
Osman gerçekten ormanda ne yapıyorsun ya?
Sanki dersin orman tarzası.
Ya
Niye bizim düzenimiz, paramız yok?
Yani ne yaptın çocuğa ki ORMANA kaçıyor kızım çocuk ya?
Ben bilmiyordum sen böyle olduğunu. Benim ilk evliliğimdeki kocam iyi olduğu için ben böyle salak hayatımda görmediğim için seni aldım.
sen sen kimseyi dinlemedin ki. Dinles, dinleseydin beni almazdın.
Dinleseydim dinleseydim daha ben aldım.
Sen
Sen dua et ben seni almışım. Ve ben almasam seni kim alacak?
sen sen beni de dinlemiyorsun.
Getireceğim de bir
Manyak.